Biz inşallah Asiye olmak için erkek veya kadın, erkekler de Asiye olmak zorundadırlar. Asiye olmak için çıktığımız yolu sonunda cennete gidilecek bir gayenin yolu olarak kabul ediyoruz. Asiye de ölümle burun buruna geldiğini anladığında ne demişti? Rabbim bana cennetinden bir ev versen demişti. Allah da bunu kabul etmişti. Yorgunluk ve yoğunluğumuz cennet içindir. Cennet için yoruluyoruz. Cennet için mücahide kadınlar şehirlerde kaynatan sıcağın altında tesettüre bürünüyorlar. Cennet için mal infak ediyoruz. Cennet için uykusuz kalıyoruz. İnşallah da cennetine Rabbimiz bizi kabul buyurduğunda bu yaptığımız işlerin, bu mücadelemizin ve cihadımızın, bütün Rabbimizin şeriatına uygun olarak yaptığımız şeylerin ne manaya geldiğini, ne işe yaradığını inşallah orada göreceğiz. Hanım kardeşlerim, cennete girmenin şartı imandır. Bunu biliyoruz. Cennete girmenin şartı olan imanı koruyan, ayakta tutan, aktif hale getiren de salih amellerdir. Yaptığımız bütün Müslümanca işler salih ameller demektir. Ama bugün burada Asiye olmak iddiasıyla hareketlenen, Asiye'yi Allah'ın kendisine örnek gösterdiğini anlayıp ben de bu zamanın, bu ümmetin Asiyesi olmak istiyorum diyen şu dünya takviminin yirmi birinci asrında yaşayan, modern çağda yaşayan Müslüman kadınlar olarak ve hatta Müslüman erkekler olarak cennete girme sürecimizde bugünün dikkat edilmesi gereken beş noktasını konuşacağım. Farklı bir şey olarak adım adım cennete gitmemiz gerekirken Müslüman yaşayışımızda metrelerce geri niye kaldığımızı, yolumuzun üzerindeyken cennet, biz neden cennet umudu ve heyecanını yoğun bir şekilde yaşayamadığımızı anlatmak zorundayım. Hiç namaz kılmayan birisi de namazın, hiç hayatında sünnetlerden birini işlemeyen birisi de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uymanın cennete götürdüğünü bilir. Ama yaşadığımız şu teknoloji çağında Şu insanların en yoğun şekilde fitnelere takıldıkları zamanda, şüphelerin ve şehvetlerin dinimizi ve cennetimizi engellediği bu çağda, en temel noktalarından cennete gidişimizin neden tıkandığını tespit etmemiz lazım. Dolayısıyla sizlere ben tesettürün önemini anlatmayı vakit israfı bulurum. Ama amellerimiz arasında bir denge, zamanına göre, yerine göre, adamına göre amel yapma şuurunu kaybedersek, tesettüre rağmen, namazımıza rağmen, yani namaz kıldığımız halde, Ramazan'da oruç tuttuğumuz halde, adım adım niye cennete gitmeyelim ki sorusunun cevabını da bulamayız. Eğer biz sermaye ile kârı karıştırırsak ticaret yapamayız. Eğer biz farzla vacibi, haramla mekruhu karıştırırsak, yaşadığımız Müslümanlık hızlı bir şekilde cennete götürmez bizi. Burada bugün özellikle Müslüman kadınların, özellikle de Müslümanlığa hizmet etmek isteyen kadınların, daha iyi Müslüman olmak mücadelesi veren genç kızlarımızın beş noktadan adeta beş vitesli bir araç gibi cennete hızlı bir şekilde gitme taktiklerini konuşmak istiyorum. Ola ki yanlış anlaşılır diye bir kere daha vurgulama yapayım. Herhangi bir kimse sözlerimizden namaz cennete götürmüyormuş herhalde anlamaz. Tesettür cennete gitmek için önemli değilmiş herhalde anlamaz. Ama şunu anlamasını istiyorum. bin dört yüz senedir tesettür zaten var bu ümmette. Ama Fransızlar orduları ile Maraş'ı işgal ettikleri zaman tesettür yüzde yüz şuurla yapılan bir ibadetti. O tesettür Maraşlı Müslüman kadınları cihada ve cennete götürdü. Şimdi tesettürlü olduğu halde internet üzerinden gıybet yapabilen bir Müslümanın önceliğinde değişiklik olması gerekiyor. Artık üniversitelerde de feraceli, belki de peçeli kızlarımızın bulunabildiği bir dönemde isek eğer biz, şimdiki mücadelemizin adı başörtü mücadelesi olmamalıdır. Artık başörtüsü mücadelesi yapmıyoruz, yapamayız. Artık baş mücadelesi yapıyoruz. Çünkü şeytan taktik olarak Müslümanların başlarındaki örtüyle mücadele taktiğinden vazgeçmiştir. Şeytan bu taktiği değiştirdi, başlarının içine fitne soktu. Biz yirmi sene önce belki başörtülü Müslüman kadın mücadelesi yapıyorduk. Şimdi yaşadığımız dönemde başı örtülü, tesettürlü, namaz kılan kadınlar Allah'ın şeriatının rektefe edilmesini istiyorlar. Allah'ın şeriatında aşırılıklar görebiliyorlar. Kur'an'da ayet olduğunu bildikleri halde o ayetin bu zamana göre, filan topluma göre olabileceğini veya olmayacağını konuşabiliyorlar. Demek ki Fransızların Maraş'ı işgali dönemindeki tesettürün ifade ettiği mana ile Müslüman kızların fakültelere başörtüsüyle alınmadığı zamanda tesettürün ifade ettiği anlam ile bugün tesettürlü olduğu halde Kur'an'ın hükümlerini tartışabileceğini zanneden dönemin kadınlarının tesettür anlayışı, Allah'ın emirlerini uygulamadaki stratejik anlayışları farklı olmalı. Biz artık şeriatımızı beyinlerimizde güçlü hale getirme mücadelesi dönemine geldik. Elhamdülillah. Bu ne gibi? Yaz mevsiminde ihtiyacını hissettiğim kıyafetimle, kış mevsiminde ihtiyacını hissettiğim kıyafetim farklı. Kışın giydiğim kumaşın kalınlığıyla yazın giydiğim kumaşın kalınlığı farklı ama ikisinin adı da elbisedir. İkisinin adı da kumaştır. Bugün şeytan önümüze başka başka hileler çıkardı. Çok farklı noktalardan bizi vurmaya çalışıyor. Bugün alimler, İslam'ı ve Müslümanları temsil eden şahsiyetler, bugünün açıklarını ve ihtiyaçlarını tespit etmek zorundadırlar. Namaz her zaman namaz. Oruç her zaman oruç. Müslüman kadının tesettürü kıyamete kadar tesettürdür. Hiçbir zaman meleklere imanımız değişmeyecek. Hiçbir zaman orucumuzun ibadet olma niteliği farklı olmayacak. Ama bir şey farklı olacak. Kışın giydiğimiz elbiseyi yazın dolaba koyup yaz elbisesi çıkardığımız gibi aynı şekilde kışın filan gıda yeniyor da yazın filan gıda yeniyor dendiği gibi dinimizin bu hayatın içindeki gel gitlere, darbelere göre karşılaştığı sorunlar farklılaştıkça bizim de taktiklerimiz farklılaşacak.